Herkese merhaba, ben Zübeyde. Bugün sizlerle eşim için diktiğim şortun yapımını paylaşacağım. Artık her şeyin fiyatı çok arttığı için en azından evde giyebileceğimiz şeyleri kendimiz dikmeye başlayabiliriz diye düşünüyorum. Dikişe başlamak isteyenler için de bu şort güzel bir tercih olur. Çünkü yapımı gerçekten çok kolay. Elinizde sadece 1 metre kumaş olması yeterli. Artık sevdiklerinizi kendi diktiğiniz ürünlerle sevindirebilirsiniz. Şimdi bu güzel şortun dikimine geçiyoruz. Üzerimize tam olan bir şortu kalıp olarak kullanacağız. Ben bu şort için 2 iplik şardonlu penye kumaş, aynı renkte ribana, ütüyle yapıştırılan arma, beli için bağcık, bağcık kapama aparatı ve 4 santimlik de lastik kullandım. Önce kumaşı eninden ikiye katlıyorum. Düzgün bir şekilde katladığım şortumu kumaşın üzerine yerleştiriyorum. Sabun yardımıyla etrafını çiziyorum. Kemer kısmına gelince kemer hariç sadece kumaşın olduğu yeri işaretleyip şortu kaldırıp elimle çiziyorum. Şortun sadece paça kısmına katlama payı için 2 santim veriyorum. Diğer kısımlarına da 1 santim pay vererek kesiyorum. Bu çıkan parça şortun arkası olacak. Şimdi ön parçanın kesimini yapmak için kumaşı yine eninden ikiye katlayıp arka parçanın birebir aynısından bir tane daha kesiyorum. Arka parçaları köşeye ayırıp elimizdeki eşli kesilmiş kumaşa ön şeklini vereceğiz. Bunun için kendi şortumuzdan yardım alıyoruz. Öncelikle önün bel kısmını arkadan ne kadar kısa olduğunu ölçüp aynı ölçüyü kumaşın üzerine çiziyorum. Burada kısa olan yer sadece şortun orta kısmı. O yüzden yandan sıfırlayarak orta kısmına doğru üçgen bir şekil çiziyorum. Ön parçanın A kısmı ve yanları da arkadan daha küçük olur. O yüzden bu kısımları da ölçerek kumaşımın üzerine çiziyorum. Çizdiğim yerleri kesiyorum. Yapacağım şortun cep oyuntusunun kendi şortumla aynı olmasını istediğim için cebin enini ve boyunu ölçüp ona göre işaret alıyorum ve kesiyorum.
Şimdi bize iki tane eşli cep torbası lazım. Bunun için kumaşı dörde katlıyorum. Göz kararı cep şekli vererek kesiyorum. Burada şekli çok önemli değil. İsterseniz dikdörtgen de kesebilirsiniz. Bu cep torbası ile cebinizin derinliğini belirlemiş olacaksınız. Ön parçasından kestiğimiz cep oyuntusunu kalıp gibi kullanıp kestiğimiz ceplerden eşli olan ikisinin üzerine koyup kesiyorum. Bu kestiğim cepleri ön parçaların üstüne yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştirip cep oyuntusu olan yeri dikiyorum. Diktikten sonra daha kusursuz çevirmek için makasla aralıklı çentik atıyorum ve çevirip cep ağzını bir ayak genişliğinde dikiyorum. Dikildikten sonra cepler böyle görünüyor. Şimdi cep torbalarını ön bedene yerleştireceğim. Bunun için cebi yüzü üste bakacak şekilde masaya koyup ön parçayı onun üzerine yerleştiriyorum. Yanlardan ve üstten tam oturduğundan emin olduktan sonra iğneliyorum. Burada asıl önemli olan yer iki cebin birbirine eşit olması. Bunun için ilk iğnelediğimiz cebi hem üstten hem de yandan ölçüyorum ve diğer cebi birebir aynı şekilde yerleştirmeye özen gösteriyorum. Böylece karşıdan bakıldığında daha simetrik bir görüntü olacak ve cepler daha güzel görünecek. Şimdi ceplerin kaymaması için iğnelediğim yerden tutturma dikişi yapıp iğnelerden ve cebin kayma ihtimalinden kurtuluyorum. Bu aşamadan sonra cep torbalarını ön ve arka ağları overlock ile dikiyorum. Yalnız benim overlock ipim beyaz, bu yüzden dışarıdan bakıldığında görünmemesi için düz makine ile overlock dikişinin yanından sarı iple bir dikiş geçiyorum. Ben dışarıdan daha güzel görünmesi için burada bir ayak genişliğinde baskı dikişi, diğer adıyla gaze dikişi de yapıyorum. Yan kapamaya geçmeden önce cepleri hem üstten hem yanlardan tamamen dikiyorum. Böylece overlockta kayma ihtimalini de tamamen ortadan kaldırmış oluyorum. Şortumuz yavaş yavaş şekil almaya başladı. Arka ve önü yüzleri birbirine bakacak şekilde yerleştirip önce ağını, daha sonra da yanlarını overlock ile birleştiriyorum.
Overlock ipinin görünmemesi için yine düz makine ile bir dikiş geçiyorum. Yanların daha güzel görünmesi için oraya da 1 santim genişliğinde bir baskı dikişi yapıyorum. Şimdi sırada kemer kesimi ve dikimi var. Ben kemer için kumaşımla aynı renkte ribana kumaşı aldım. Kemeri hem lastikli hem de bağcıklı yapacağım. 92 santim gelen şort bedeni için 85 santim ribana, 80 santim lastik ve 1,5 metrede bağcık ipi kullandım. Lastiğim 4 santim olduğu için kumaşı ikiye katlayınca 8 santim yapıyor. 2 santim de dikiş payı ekleyince kemerimin eni 10 santim oluyor. Kemerden bağcık ipini geçirmek için ne kuş gözü ne de ilik kullanmanıza gerek kalmadan çok kolay bir şekilde kendimize bağcık tüneli yapacağız. Bunun için ribananın yüzü yüzüne bakacak şekilde önce 2 santimlik kısmını dikiyorum. Arada ipin geçeceği kadar bir boşluk bırakıp kemerin geri kalan kısmını da dikiyorum. Kemeri ikiye katlayınca ip için tünel bırakmış olduk. Şimdi kumaşın içeride kalan iki parçasını da iki yana yatırıp tam ucundan dikiyorum. Hem dışarıdan görüntüsü daha güzel oluyor hem de bu içerideki kulaklar ipin hareket etmesine engel olmuyorlar. Lastiğin iki ucunu da sağlam bir şekilde dikiyorum. Diktiğim yerden başlayarak eşit olacak şekilde 4 yerinden işaret alıyorum. Aynı işaretleri ribana kemere de iğne ile alıyorum. Sakın kemere kalemle işaret almayın. Ya iğne ya da sabunla işaret almanızı öneriyorum. Şimdi işaretli yerleri üst üste getirerek lastiği kemerin arasına tam ortaya oturtup dikerek sabitliyorum. Lastiği kemere hafifçe çeke çeke tam ucundan tutturarak dikiyorum. Kemerin alt kısmını, şortun belini ve paçalarını overlock ile temizliyorum. Şortu tersine çevirin. Kemerin bağcık için bıraktığımız yerini şortun yüzüne gelecek şekilde yerleştirin. İşaret aldığımız 4 noktaya da dikkat ederek kemeri şorta hafifçe çektire çektire dikin.
Daha düzgün durması için ben yine kemerin dış kısmından 1 santimden baskı dikişi yani gaze dikişi yaptım. Paçalarını da 2 santimden katlayarak diktim. Çengelli iğne yardımıyla bağcığımı tünelden geçirdim. Bağcığın ucuna bağcık kapama aparatını yerleştirip sıkıca bir düğüm attım. Ütüyle yapıştırılan armanın yerini belirledikten sonra ütüyü buharsız ayara getirin ve içindeki suyu tamamen boşaltın. Üzerine pamuklu bir kumaş yerleştirip yapışana kadar bastırın. Şortumuz bitti. Siz de bu şortu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi dikişler diliyorum.